Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam vefat ettiği zaman babam Ebu Bekir radıyallahu anh Mescid-i Nebi'den bir mil kadar uzaklıkta olan Sunhnam mevkiindeydi. Ki Aliye denen Medine'nin yüksek kısmını ki burası Hazreç'e mensup Benil Harise'nin menzillerinden bulunduğu mevkiyi kastetmektedir. Hazreti Ömer radıyallahu anh kalkıp vallahi Resulullah aleyhissalatü vesselam vefat etmedi. Allah mutlaka onu geri gönderecektir. O da münafık kimselerin ellerini ayaklarını kesecek diyordu. Derken Hazreti Ebubekir radıyallahu anh geldi. Resulullah aleyhissalatü vesselam yüzünü açtı ve öptü. Annem babam sana feda olsun. Sağlığında hoştun, ölümünde de hoşsun. Nefsimi kudret elinde tutan Zat-ı Zülcelal'e yemin olsun, Allah sana ebediyen iki ölüm tattırmayacak dedi. Sonra dışarı çıkıp Hazreti Ömer'i kastederek ey peygamber ölmedi diye yemin eden kişi ağır ol dedi. Hazreti Ebu Bekir konuşmaya başlayınca Hazreti Ömer radıyallahu anhuma oturdu. Hazreti Ebu Bekir Allah'a hamdü sena ettikten sonra haberiniz olsun. Kim Muhammed'e tapıyor idiyse bilsin ki artık Muhammed ölmüştür. Kim de Allah'a tapıyor idiyse o da bilsin ki Allah haydır, ölümsüzdür. Dedi ve şu ayeti okudu. Ey Muhammed! Şüphesiz sen de öleceksin, onlar da ölecekler. Zümer suresi 30. Şu ayeti de okudu. Muhammed ancak bir peygamberdir. Ondan önce de peygamberler geçmişti. Ölür veya öldürülürse geriye mi döneceksiniz? Geriye dönen Allah'a hiçbir zarar vermez. Allah şükredenlerin mükafatını verecektir. Ali İmran suresi 144. Bu açıklama üzerine halk boğuk boğuk ağlamaya başladı. Ensar radıyallahu anhum Beni Saide yurdunda Sad İbni Ubade'nin etrafında toplandı. Muhacir de oraya geldi. Ensariler bizden bir emir, sizden de bir emir dediler. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Ubeyde de oraya geldiler. Hazreti Ömer konuşmaya başladıysa da Hazreti Ebu Bekir onu susturdu. Hazreti Ömer bilahare şöyle diyordu. Vallahi ben bu konuşmayı şu sebeple arzu etmiştim. Zihnimde hoşuma giden sözler hazırlamış, Ebu Bekir bunlara ulaşamaz, onun hatırından bunlar geçmeyebilir diye endişe etmiştim. Ama yemin olsun Ebu Bekir öyle bir konuştu ki, vallahi içimde hazırlamış olduğum güzel sözlerin hepsine isabet etti. Benim aklıma gelmeyen daha da güzelini beli şekilde ifade etti. Onun sözleri arasında şu da vardı. Ey Ensar! Biz Kureyşliler emirleriz. Sizler de vezirlersiniz. Bu söz üzerine Hubab İbnül Munzir ayağa kalktı ve hayır vallahi bunu yapmayız. Bizden bir emir, sizden de bir emir olacak dedi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh hayır olmaz bu. Bizler emirleriz, sizler de vezirlersiniz dedi. Rezin şu şekilde ilave etti. Hazreti Ebu Bekir devamlı şunu söyledi. Bu iş yani hilafet şu Kureyş cemaati için meşru tanınacaktır. Onlar yer itibarıyla Arapların ortasındadır. Şerefçe de eskiden beri en gözdeleridir. Öyleyse Ömer'e veya Ebu Ubeyde'ye biat edin. Hazreti Ömer atılarak bilakis biz sana biat ediyoruz. Sen bizim efendimizsin, en hayırlımızsın, üstelik Resulullah aleyhissalatü vesselama da en sevgili olanımızsın dedi. Ve Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın elinden tutup ona biat etti. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı mütakip halk da ona biat etti. Bunun üzerine biri Sad İbni Ubade'yi katlettiniz.
Diye bağırdı. Hazreti Ömer radıyallahu anh öfkeyle Allah onu katletsin dedi. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a devamla der ki bu her iki konuşmada geçen sözleri de Allah faydalı kıldı. Nitekim Hazreti Ömer'in konuşması halkı korkuttu. Aralarında nifak vardı. Onun konuşmasıyla Cenab-ı Hak nifakı bertaraf etti. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh da halkın nazarını Allah'a çevirip üzerinde oldukları hakkı İslam'ı öğretti. Oradan şu ayeti okuyarak ayrıldılar. Mealen Muhammed ancak bir peygamberdir. Ondan önce de peygamberler geçmişti. Ölür veya öldürülürse geriye mi döneceksiniz? Geriye dönen Allah'a hiçbir şekilde zarar veremez. Allah şükredenlerin mükafatını verecektir. Ali İmran 144. Buhari, Nesai. Gördüğünüz gibi Resulullah'ın vefatından sonra bazı olaylar gerçekleşiyor. Ümmet derin bir üzüntüde zaten. Duygular yoğun bir şekilde açığa çıkıyor. Hazreti Ebubekir duygularını bastırıyor ve gerçekten halka hitaben çok güzel bir konuşma yapıyor. Bunun üzerine Hazreti Ömer kendisine biat ediyor. Aniden gerçekleşiyor bu olay ve diğerleri de bu şekilde biat ediyorlar. Ufak tefek tartışmalar yaşansa da en sonunda herkes Hazreti Ebubekir'e biat ediyor. Yani bu biat meselesi farklı şekillerde de olabilirdi. Mesela herkese fikri sorulabilirdi. Seçim şeklinde gerçekleşebilirdi. Ama orada öyle bir durum vardı ki son peygamber vefat etmiş, herkes üzgün, fitneler çıkmaya başlamış, münafıklar aralarında. Bu yüzden çabuk olmaları lazımdı çünkü Resulullah herhangi bir kişiye işaret etmemişti vefat ederken, bunu ümmete bırakmıştı ki bunda da bir imtihan vardı. Allahu alem. Çünkü Allah seç deseydi seçerdi ya da Allah vahyetseydi onlara söylerdi. Bu şekilde aralarında herhangi bir problem, ayrılık yaşamadan hızlı bir şekilde halifeyi seçtiler ve herkes de ondan razı oldu. Onu hayırlılardan olarak bildiklerinden dolayı. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ilk halife olmuş oldu böylece. Ama dediğim gibi halife seçiminde herhangi bir usul, yani detaylı bir usul ortaya koyulmamıştır. Yani önemli olan halkın biatıdır. Halk birisine biat ettiği zaman ve o kişi Müslümansa, halifelik şartlarını oluşturuyorsa eğer, o kişi halife olabilir. Ama bu biat kimi zaman buradaki gibi aniden gerçekleşebilir, kitleler halinde hızlı bir şekilde. Ki zaten o zaman oradaki ortam buna uygundu. Halk Resulullah'ı ziyarete gelmiş, meydanlar dolu. Zaten birçok kişi olaya şahit oluyor ve orada seçim gerçekleşiyor. Bu olaya şahit olmayanlara da sonradan haber veriliyor. Onlar da zaten Hazreti Ebubekir'e çoğunluk biat ettiği için biat ediyorlar. Yani Hazreti Ebubekir'de herhangi bir yanlışlık görmedikleri için, onu hayırlardan bildikleri için buna itiraz etmiyorlar. Ama durum şu günümüzde farklı olabilir. Mesela günümüzde hayırlılardan birkaç kişi ortaya çıkar.
Halk seçim yoluyla onlardan bir tanesini seçebilir. Ümmet tarafından kim daha güçlü benimsenmişse, kim daha fazla kabullenilmişse o halife olabilir. Zaten bu seçim meselesinde de bütün ümmetin tek tek oy kullanması, seçim yapması gerekmiyor. Böyle olabilir fakat böyle olması gerekmiyor. Ve bence Allah bilir en doğrusunu, bu meselede herhangi bir hüküm olmadığı için ben kendi görüşümü söyleyeceğim. Şu an bulunduğumuz durumda veya eskiden, o zamanlar fark etmez, bütün ümmetin tek tek biat etmesi gerekmiyor. Ümmetin içinde siyasetle ilgilenen, bu meselelere vakıf olanlar, kimi liyakat ehli olarak görüyorlarsa, kim üzerinde ittifak ettilerse ona biat ederler. Geri kalan esnaf, çoban veya diğer işlerle uğraşan çiftçi, bu insanlar ümmetin ileri gelenlerinin, yani siyasetle uğraşanlarının biat ettiklerine biat ederler. Çünkü herkes Hz. Ebubekir'i tanımıyor. Ya da herkes şu günümüzde seçilecek kişiyi tanıyacak diye bir şey yok. Ve dağdaki çoban siyasetle alakalı bir kişi değil zaten. Yani liyakat ehlinin nasıl olacağıyla alakalı bir bilgi yok adamda. Adam çiftçi veya dağda çoban, hayvanlarını otlatıyor. Bu adamın rastgele kafadan birini seçmesi, sallaması mı daha doğru? Yoksa ehli hal vel akd dediğimiz ümmetin içindeki o siyasetçilerin, o ileri gelenlerin liyakat ehlini belirlemesi mi? Tabi burada şu da anlaşılmasın. İşte ümmetin içinden bir yüksek zümre oluşturulacak. O diğerlerinin üstünde olacak, onlardan üstün olacak ve onlar yönetimde etkin rol oynayacaklar, diğerlerini sömürecekler. Böyle bir anlayış sakın oluşmasın. Bunların görüşleri daha isabetli olabileceğinden dolayı tabii ki de bunlar diğerlerinden daha farklı bir durumda olacaklar. Yani bu kişiler zaten tanınan, bilinen kişiler. Halk bunları tanıyor. Halkın içinde olan bir zümre bu. Ve halktan tecrübeleri haricinde de bir ayrıcalıkları yok. Onlardan ayrılmış, üstün bir sınıf haline gelmiş kişiler değiller. Fakat bu halkı istedikleri gibi yönlendirip sindirebilecekleri anlamına gelmiyor. Böyle bir zümre oluşması İslam'da kesinlikle caiz değil. Halk uyanık bir halk olacak zaten. Tamamen İslam'dan bir haber olmayacak. Tamam, kendi mesleklerinde uzmanlaşmış, siyasetten uzak kalmış insanlar olabilirler. Ama herkes azami miktarda İslam'ı bilecek. İslam'daki haklarını bilecek. Yanındakini sorgulamayı bilecek. İslam ile muhasebe etmeyi bilecek. O yüzden o halk, o uyanık halk, bu bahsettiğimiz ehli hal vel aktı da, yani bu ileri gelenleri de, halifeyi de sorgulayabilecek. Onları İslam'la muhasebe edebilecek.
İslam'ın denetleme mekanizması bu şekildedir. Şimdi bu hadisin devamında bazı eklentiler var, onları okuyayım. İbn-i Deybe diyor ki, derim ki Rezin şunu ilave etti sözü Et-Tecrit'te ve Et-Tecrit'in aslında mevcuttur. Bu ziyade aynısıyla Sahih Buhari'de mevcuttur. Allahu alem. Es-Sünuh veya Es-Sunh Avalil Medine'de bir yer adıdır. Orada Benil Haris İbnül Hazreç'in evleri vardır. Allah sana iki ölümü tattırmasın sözü yani dünyada tattırmasın demektir. Hazreti Ebubekir bu sözü Hazreti Ömer radıyallahu anhumanın şu sözünü red maksadıyla söylemiştir. Allah peygamberini geri gönderecek, o da münafık kimselerin ellerini ayaklarını kesecek. Sakife evin sofa, üstü kapalı önü açık kısmıdır. Toroslarda evin bu kısmına yazlık tabir edilir. Nesiç, ağlayan kişinin hıçkırığını içine tıkarak sessiz ağlaması. Hadis-i şerifte geçen bazı kelimeleri açıklamış burada.